Ziraat Bankası, yeni kredi kampanyası ile vatandaşlara maddi destek sağlamaya devam ediyor. Bu kampanya ile Ziraat Bankası müşterileri, daha önce 10.000 TL'ye kadar kredi kullanma fırsatına sahipken şimdi 11.000 TL ile 22.000 TL arasında kredi imkanına kavuşuyorlar. Kredi tutarı kişinin maaşına göre belirlenmekte olup, başvuruların onaylanması durumunda 36 ay vadeli ödeme planı sunuluyor. Kimler başvuru yapabilir? Ziraat Bankası'nın bu kredi kampanyasından yararlanmak isteyen kişilerin belirli şartları sağlamaları gerekmektedir. Bu şartlar şunlardır: Banka kredi politikalarına uygun olunması, diğer banka sicillerinde herhangi bir olumsuzluk bulunmaması, Ziraat Bankası'nın belirlediği gelir belgesi ve kredi notu şartlarını karşılamak. Bu şartları sağlayan kişiler, Ziraat Bankası'na başvurarak kredi kullanma fırsatına sahip olabilirler. Ziraat Bankası kredi başvurusu nasıl yapılır? Ziraat Bankası üzerinden ihtiyaç kredisi başvurusu yapmak oldukça kolaydır. Başvurular için aşağıdaki yöntemleri kullanabilirsiniz. Banka şubesi, size en yakın Ziraat Bankası şubesine giderek kimlik belgesi ve gelir belgesi ile birlikte başvuru yapabilirsiniz. Şubede banka yetkilileri size başvuru süreci hakkında detaylı bilgi verecektir. Mobil uygulama, Ziraat Bankası'nın mobil uygulamasını kullanan vatandaşlar, internet bankacılığı kredisi adı altında bu krediye başvurabilirler. Mobil uygulama üzerinden başvuruları hızlı ve kolay bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Resmi internet sitesi, Ziraat Bankası resmi internet sitesi üzerinden de ihtiyaç kredisi başvuru formunu doldurarak başvurunuzu yapabilirsiniz. İnternet üzerinden yapılan başvurularda, onay süreci hızlı bir şekilde tamamlanır ve sonuç bildirilir. Kredi başvurunuz onaylandığında, size verilecek olan kredi limiti ve vadeli ödeme seçenekleri ile ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Ziraat Bankası'nın yeni kredi kampanyası, ihtiyaç sahiplerine maddi destek sağlama amacı gütmektedir. Kişilerin finansal ihtiyaçlarını karşılamalarını kolaylaştıran bu kampanya, başvuruların kolayca yapılabilmesi ve hızlı onay süreçleri ile dikkat çekmektedir. Bu kampanyadan yararlanmak isteyen kişiler, belirtilen şartları sağladıklarında kredi kullanma fırsatına sahip olabilirler.